Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem çalışıyor. Bismillah dedik. İşimizin başındayız arkadaşlar. Neredeyiz? Hadımköy'deyiz arkadaşlar. Hadımköy'den yükledik. Şu an otobana girdim. Çatalca istikametine gidiyorum. Çerkezköy'e dökeceğiz. Büyük Kılıçlı'ya dökeceğiz harfiyatımızı. Orayla anlaşmışlar patronlar. Biz de şu an o istikamete doğru yükledik. Doğruysa eğer saatimiz 8'i 10 geçiyor. Aracın saati. Yükledik, gidiyoruz arkadaşlar. Benim gibi çalışan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. İstirahatte olanlara da hayırlı istirahatler diliyorum. Valla güzel bir hava arkadaşlar. Biraz pus var ama sis var ufaktan ama o da normaldir. İstanbul yani normaldir arkadaşlar. <clears throat> Çünkü o kadar arabanın egzozu meksozu var. Doğalgaz artık kış geldi, yanıyor soba, evde bütün doğalgazlar. Bunların böyle ufak tefek bedelleri olacak her zaman. Şu anki yerim arkadaşlar tam olarak Çatalca Köprüsü'ne doğru iniyorum. Bir saniye, bir arkadaşım arıyor, hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, bilen arkadaşlarımız bilir, şu sol taraf şurası Hazanfer Havaalanı. Burada pırpır uçaklar var arkadaşlar. Kişiye özel yani, gelip kiralayıp uçabiliyorsunuz. Tabii ki bu pilotsanız kullanıyorsunuz, yoksa pilotları var. Kalkıp gezip dolanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şurası, şu sol taraf. Şuraya da şey yapmışlar, anıt yapmışlar buraya arkadaşlar. 15 Temmuz Şehitler Anıtı yapmışlar buraya. Ormanı, güzel bir orman yapmışlar onların arasına. Hepsinin ruhu tekrar buradan söylüyorum şad olsun, mekanları cennet olsun. Evet arkadaşlar, işte güzel bir gün, yine işimizin başındayız. İşimizde gidip geliyoruz. Harfiyatın iyi tarafı bu işte. Rahat rahat hani konuşabiliyorsun, söyleyebiliyorsun, gidebiliyorsun. Hani iyiliği bu işte arkadaşlar. Serviste böyle değil işte. Serviste insanlar oluyor yanınızda. Hani çekim yapamıyorsunuz. Çünkü haklı olarak tedirgin olurlar. Hani çünkü sizi tanımıyorlar, bilmiyorlar.
Hani düşünsenize, araba kullanan şoförün elinde telefon, video çekimi yapıyor, konuşuyor kendi kendine. Derler ki deli midir bu? O yüzden bizim için harfiyat daha hayırlı, daha iyi yani. Şimdilik böyle arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bugün istediğim arabayı aldım. Malum ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yaşımız itibariyle bir de gençliğimizde yaptığımız hata, sigara içtiğimiz için belirli rahatsızlıklarımız var. İşte bu kör olası sigara yüzünden biliyorsunuz iki tane damarım tıkanmış. Anji olduk. O yüzden yani bu sigara içmeyin arkadaşlar, tavsiye etmiyorum. Gerçekten bu anji olayı insanın, samimi söylüyorum, yarısını götürüyor arkadaşlar. Yani yarınız gidiyor. Şimdi yani bir şey kaldırıp götürdüğümde nefes nefese kalıyorum. Ondan sonra üçüncü kata çıktığımda nefes nefese kalıyorum. Eskiden öyle miydi? Tabii ki değildi ama işte alnımıza yazılmış arkadaşlar. Görecekmişiz ama biz de işte yaşadığımız için, gördüğümüz için böyle bildiğim birkaç şeyi hani tanısam da tanımasam da yani buradan bir insana eğer ikna edip de sigara içiyorsa, bırakıyorsa benim sayemde ne mutlu bana. Ha, bu arada kimse de bırakamam demesin arkadaşlar. İnanın bırakıyorsunuz. Bakın ben günde 2 paket sigara içerdim. Parlament sigarası içerdim. Üçüncüyü de açar bırakırdım. Yani öyle sigara içiyordum. Evde yarım paket sigaram olsun kavga çıkarırdım. Yani illaki tam dolu paket olacak orada yanımda. Sabah daha kalkar kalkmaz yataktan daha bir ayağımı yataktan aşağı indirirdim. Hemen elimi atar sigara yakardım. Öyle sigara içerdim ben. Tak diye bıraktım arkadaşlar. İnanın tak diye bıraktım. Doktor dedi yani o kalp ameliyatının olduktan sonra içme dedi. Ben de içmedim arkadaşlar. Yani kafada bitirdim bir kere onu. İçmem de daha zaten bundan sonra. Zaten şu an beni gerçekten rahatsız ediyor arkadaşlar. Yani kokusu beni rahatsız ediyor. Serviste de sağ olsun arkadaşların hepsi içiyor. Hani arabanın içi oluyor şey gibi, üstümüze siniyor. Hani söylesem bir dert, söylemesem bir dert. Ondan sonra asıl konuya gelelim. Hani dedim ya az istediğim arabayı aldım diye arkadaşlar. Bu arabada o yüzden otomatik branda var.
Şimdi öteki türlü ben bu damperin üstüne çık in çık in nefes nefese kalıyorum. Yapamıyorum yani işin doğrusu. Yani normal brandalı arabada üstüne çık in. Şimdi çıkmasan, brandayı açmasan hem maddi hem manevi zararı var arkadaşlar. Maddi zararı 800 küsür lira cezası var. Artı puanın gidiyor. Manevi zararı arkadaşlar hem puanın gidiyor hem de yani olur ya arabanın üstünden bir şey uçar. Arkamızdaki bir insanın ya önüne düşer ya camına düşer. Bizim yüzümüzden yani olmayacak kazalar olur. Bir de bunun yani vebalı var. O yüzden gerek yok. Söyledim işte, dün söyledim, dedim böyle böyle. Bu arabayı da gerçi bir yevmiyeci arkadaş kullanıyormuş. Bugün gelmedi, o yüzden aldım. Eğer şayet hani bu arabayı vermezlerse ben yani zor gelirim buraya. Çünkü hani insanlardan değil, tamam arabaları yeni şey ama benim için arabanın üstüne çıkıp inmek önemli arkadaşlar. Yapamıyorum onu. İnşallah almazlar. Ben de kalırım bu arabada ve çalışırım. Hakkımız hayırlısı diyelim. Bakalım ne olacak. Zaman ne gösterecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu an Çatalca sapağını geçtik arkadaşlar. Kumburgaz sapağına doğru gidiyoruz. Ondan sonra Kumburgaz'dan sonra Selimpaşa, Silivri öyle. Ondan sonra Çerkezköy, Döküm. Şurası Aral Üniversitesi. Yeğenim burada okudu. Şurada Aral Üniversitesi'nde. Eğer seyrediyorsa ki seyrediyor biliyorum. Onu çok seviyorum, bilsin buradan. Evlendi. Yalova'ya taşındı. Mutluluklar diliyorum ona da. Eşine de buradan selamlar, damada. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bizim sektör böyle. İnşallah istediğimiz gibi olur da ekmeğimize bakarız. Yaza kadar böyle paldır küldür devam edersek yazın arkadaşlar şey yaparız, siz söyleyin. Karavanımızı alırız. Yine bu yollara inşallah gitmek nasip olur. O günleri görürüz. Tıngır mıngır Çanakkale'ye gideceğiz. Bir 10-15 gün orada kalacağız. Oradan öyle Balıkesir, Malıkesir öyle dolana dolana arkadaşlar. Bakalım, Allah büyüktür. O günleri inşallah göreceğiz.
Şimdi bu videoyu burada keseyim. Burada şey yapayım. Birazdan dökümde de açarım. Büyük Kılıçlı'nın dökümünde. Orayı da görürsünüz. Zaten hava da iyice aydınlanır. Öyle yapalım. Az sonra dökümde görüşürüz arkadaşlar. Şu arabayı geçeyim, öyle kapatayım. Evet arkadaşlar, döküme geldik. Buranın dökümü bu kadar işte. Küçücük bir döküm. Buyurun. Başı burası, sonu burası. Küçük yer olduğundan dökümü de küçük arkadaşlar. Evet. Bunlar niye böyle ters yanaştırıyor? Şöyle yanaşalım şimdi şuraya. Evet. Evet, geçtik mesela. Yandaki arkadaş boşalttı bakın. Görüyorsunuz. Bizimki de kalkmaya başladı. Buradan görünüyor. Ufak bir döküm. Yani öyle Cebeci gibi ya çift alan gibi değil arkadaşlar. Ama işte para paradır. Buraya da tabii ki belediyenin dökümü. Yalnız zemin biraz şey görünüyor arkadaşlar. Meyilli bakın. Orayla burası bir değil. Şöyle baktığınız zaten gözden de belli oluyor. Meyil düz değil, zemin düz değil. Bu döküm dikkat etmek lazım. Böyle yanaştığımız zaman, şu şekilde yanaştığımız zaman dikkat etmemiz lazım diye.
Vallahi arkadaşlar şimdi tabii bir iki dakika konuşacağız. Şu an dikkatimi verdim. Şunu dökeyim. Ondan sonra bir iki ufak tefek muhabbetimizi edelim. Evet. Evet.
Abi.
Buyur abi.
Lastik var bir sürü abi.
He?
Lastik, lastik.
Hani nerede?
Arkada.
Lastik mi atmışlar? Neyse. Tamam mı? Çektin mi? Tamam mı?
Lastikleri alacak mı?
Çektin plakayı.
Lastikleri alacak mı?
Ya çektiysen niye alayım ki? Tamam da o zaman sil plakamı. Şimdi arkadaşlar olmayacak bir terslik oldu. Bakın şuraya. İnşallah görüyorsunuzdur şuradaki lastikleri. En az 10 tane lastik. Görüyorsunuz lastikleri arkadaşlar. Şurada. Daha demir memir bir ton malzeme de o toprağın altında kaldı. Bunları döken benim arkadaşlar. Bakın şimdi filme bakın. Olmayacak şey oldu. Hani bir demin demiştim ya hani otomatik brandalı arabayı aldım falan diye. O arabayı kullanan arkadaş geldi. Neyse arabasını verdik adama. O da bu arabayı yüklemiş oradan. Ben de aracı aldım. Yani yüklüydü araba. Brandasını çektim, çıktım, geldim döküme. Damperi bir kaldırırım. Ondan sonra olan bu arkadaşlar. En az 15 tane lastik. Artı demirler, memirler. Şimdi indirdik, döktük oraya. Şimdi orası dolu. Artı şimdi bir ceza yiyecek araba. Arabaya bir ceza yazacaklar. Ondan sonra bakalım. Şimdi yetkili arkadaşlar çağırdım, geldi buraya. O lastikleri oradan bir kepçe bulacağız. Kepçe vasıtasıyla kaldırmamız lazım. Bir dünya para onlar çünkü arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yokmuş. Demek ki oldu işte. Hani demin de bahsetmiştim. Şu an tabii dökümün içindeyim. Demin de bahsetmiştim hani işte otomatik brandalı arabada çalışacağım falan diye de adam geldi. Baktım şey konuşuyor. Hani ben de hastayım diyor, bilmem ne diyor. O bizden önce o kullandığı için ben de şey demedim.
Verdim adamın arabasını. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hakkımıza hayırlısı. Şayet deneyeceğiz. Tabii pes etmek yok. Deneyeceğiz. Bakalım eğer yapabilirsek, çalışabilirsek çalışacağız. Çalışamazsak ne yapacağız? Ayrılacağız arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Ekmeğimize bakacağız. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Adama arabasını verdik. İş bitince şantiyeden de tutmuşlar. Lastikleri falan, demirleri bu arabaya yüklemişler. Ondan sonra tabii kimsenin haberi yok. Bir kişinin haberi var. O da kimseye söylemiyor. Yanlışlıkla birisi de almış arabayı yüklemiş demin. Araba da bize geliyor. Sonuçta biz de geliyoruz. Güzelce lastikleri, maskara hepsini döküme indiriyoruz. Şimdi hem o lastikleri oradan şimdi kaldırmak için bir daha makine bulacaklar. Çünkü kalkmaz o lastikler öyle kolay kolay. Arabanın sırtına atacak. Bir de şimdi ceza yedik. Neyse, olacakmış, yapacak bir şey yok. Onda da bir hayır vardır. Olacakmış ki oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi Büyük Kılıçlı'dan döndük. Çerkezköy gişelere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oradan da gideceğiz yüklemeye. Saat 2 oluyor. Gidip yükleyip gelip dökeceğiz yine. Allah büyüktür diyelim. Bakalım bir servis daha rahat rahat geliriz. Ama saat kaç olur Allah bilir. Demin burada şu yan refüja arabayı kaptırmıştı bir arkadaş şurada. İnşallah çıkarmışlardır onu. Çıkarmışlardır. Biz de çıkar gideriz arkadaşlar şimdi. Ya nasıl bir şey bilmiyorum. Terslik olacakmış demek ki. Burayı da herhalde kaptırdığı yer. Ha şurası bakın. Ha şurada. Şurası belli zaten bakın. Ha orada arabanın biri duruyor hala. Şu buraya kaptırmıştı arabayı. Çıkarmışlar. Çöp arabası duruyor arkadaşlar. O da buraya kaptırmış. Bakın.
Görüyorsunuz. İnsanlık hali olabilir. Hepimizin başına gelebilir arkadaşlar. Yani şimdi adamı yargılamayalım. Vay efendim görmüyor musun falan. Hepimize olabilir. İnsanlık hali. Geçmiş olsun diyelim. Bize onu demek düşer. Güzel evler var arkadaşlar. Bakın manzaraya, yeşilliğin içinde mis gibi tek katlı. Yani hayal edilecek bir, imrenilecek bir evler ve yaşantı bence. Çok güzel. Köy çok güzel. Gerçekten çok güzel bir köy burası. Çok hoşuma gidiyor. Çatalca'ya bağlı burası. Çerkezköy arkadaşlar. Çerkezköy'e. Çerkezköy gişelerinden hemen sağa giriyorsunuz. Buraya geliyor arkadaşlar. Köyün adını bilmiyorum ama tabelası falan varsa Çınarlı Sokağı diyor. İstasyon Caddesi diyor. Bulunduğumuz caddeye İstasyon Caddesi diyor. Evet, şimdi şurada tabelaları okuruz arkadaşlar. Şurada birkaç tane tabela var. Mudanya Caddesi diyor. Evet, ne yazıyor? Beyciler, Sayalar, Aydınlar, Beyciler, Çayırdeve. Çayırdere, deve diyoruz biz de. Yalnız bu köyün adı nedir? Ha, Beycilermiş arkadaşlar. Ha, orada yazıyor. Beycilere hoş geldiniz yazıyor. Beycilermiş köyün adı. Harika bir köy. Çok güzel. Gerçekten bakın. Şöyle mis gibi evler. Antrepo mudur neredir burası? Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi her şeyin hayırlısı diyelim. Sonuçta o arabayı verdik, bu arabayı aldık. Böyle bir şey oldu. Halbuki ben dünkü kullandığım arabayı da kullanırdım yani. Brandası olduktan sonra o arabayı kullanırım. Hiç sorun yok. Böyle fazla araba değiştirmek iyi değil arkadaşlar. Ama işte bazen oluyor.
Acaba şundan ne yapıyor bu traktörcü abimiz? Bu ne işe yarıyor acaba? Gerçekten acayip bir makine. Bir deposu var. Acayip bir şey. Adam bizden rahatsız oldu arkasında. Da ben istediğim dakika geçerim zaten, sıkıntı yok. Gerçekten şu makinenin ne olduğunu bilen varsa alta yazsın arkadaşlar. Çok güzel bir alet. Şu bile güzel arkadaşlar. Vallahi billahi. Bakın çok güzel bir ev. Şu. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Bahçesi falan mis gibi. Oturma yerleri yapmış. Orada da konteynerden yapmışlar arkadaşlar bakın. Bir dünya. Bunların hepsi de konteynerden ev arkadaşlar. Şunlar da. Evet. Bu videoyu bilmiyorum ne kadar oldu da otobana kadar çekelim. Otobanda artık bu videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Çok oldu çünkü. Hatta şimdiden biz başlayalım. Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan arkadaşlar hasta olan tüm canlı varlıklara şifa diliyorum. Fakir fukara, garip kurabaya da daha iyi iş imkanları, bol kazançlar diliyorum. Bizim gibi ekmeğini böyle direksiyondan kazanan şoför arkadaşlarıma da hayırlı işler diliyorum. Sabır diliyorum. Sakinlik diliyorum. Kazasız, belasız, kavgasız, hırsız, gürsüz iyi bir gün geçirmelerini istiyorum. Bakın arkadaşlar ne güzel. Araziye bak. Ha, bu arada arabanın içini, bir arabayı gerek yok bunda göstermeye. Bir aracı tanıtım videosu yapacağım arkadaşlar. Bundan sonraki videoda da yapabilirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Biliyorsunuz her şey köpekler için. Sokak köpekleri için şuraya bir mama koyalım. Dağıtalım. Elimizden geldiği kadar. Abone olun yeter arkadaşlar. Abone olun ve eşinizi dostunuzu abone edebilirsiniz rahatlıkla. Tekrar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.